Ada, babana merhaba demeyecek misin?
Merhaba Ada. Ben Ateş. Senin babanım.
Adacığım, benim babanla biraz konuşmam gerek. Bekler misin burada beni?
Evet Adacık, sen şimdi yoldan geldin tabii, yorgunsun. Gel birazcık oturalım biz. Evet, dinlenelim burada. Aç mıdır acaba?
Aç mıdır? Soralım abi. Adacığım aç mısın? Bir şeyler yemek ister misin?
He ya, ne yersin kurban olduğum söyle. Ne söyleyelim sana? Köfte yer misin?
Paluk yer misin paluk? Hamsi tava yaptıralım mı ha?
Oğlum ne saçmalıyorsunuz? Çocuk Fransa'dan gelmiş. Biri köfte diyor, biri balık diyor. Acılı adına söyleyin, yanına da bir şalgam. Tövbe estağfurullah. Adacığım pizza yer misin?
Demir abisi sen hemen Canberk'lere söyleyiver, bir pizza söylesinler adaya.
Gördünüz mü? Bu iş böyle yapılır. Çocuğun dilinden anlayacaksın. Palukmuş, köfteymiş.
Usta sen biliyorsun bu işi ya.
Sağ ol. O zaman pizzayı beklerken de eğlenceli bir şeyler yapalım. Ne yapalım?
Resim, kağıt, kalem bulalım biz.
Resim. Resim iyi fikir.
Aa. Bu hanımefendi de kim?
Cezayir bu hanımefendi Ada. Ada Ateş'in kızı.
Sonuç olarak eski eşinizin başka çaresi kalmadığı için adayı yanınıza göndermek zorunda kaldı Ateş Bey. Bundan sonra adanın sorumluluğu sizin üzerinizde.
Anladım. Tamam.
Benim artık Fransa'ya dönmem lazım. 2 saate havalimanında olmam gerekiyor. Burada telefon numaram var. Bana buradan ulaşabilirsiniz istediğiniz zaman. Herhangi bir şeye ihtiyacınız olursa. Artık ben adayla vedalaşayım.
Otur. Hemen ne olup ne bittiğini anlatıyorsun bana.
Amca ne olup bittiğini ben de tam olarak şimdi öğrendim.
Anlat da.
Amca ben sana daha önce söylemedim. Ama ben Fransa'da bir Türk kızıyla evlendim. Bir sene sonra anlaşamadık, ayrıldık. O günden beri de görmedim, görüşmedim. Ama 2 gün önce beni aradı ve bir kızımın olduğunu söyledi. Meğer biz ayrılmadan bir ay önce hamile kalmış ve bana söylememiş.
Peki bunca zaman niye beklemiş? Niye çocuğu şimdi gönderiyor sana?
Fransa'da trafik kazası yapmış. Birini ağır yaralamış. Alkollü. Mahkemede 3 yıl hapis cezası vermiş. Ve adaya bakabilecek hiç kimse yok.
Ne olacak? Sen bakabilecek misin bu çocuğa?
Amca, ne ben onu tanıyorum ne o beni tanıyor. Hiç bilmediği bir ülkede, tanımadığı insanlarla, benim dünyamda, bizim dünyamızda bir çocuk ne yapar? En iyisi Fransa'da kalması. Bir bakıcı bulacağım. Annesi çıkana kadar da.
Ne bakıcısı lan? Ne bakıcısı? Zaten devlet alır o çocuğu, el koyar. Sonra o da senin gibi ailesinden nefret ederek mi büyüsün?
Amca babalık kim, ben kim? Ben kendim babasız büyümüşüm. Ben ne anlarım babalıktan?
Lan sizin derdiniz ne? Hı? Halil baba olamam der. Sen elimden gelmez yapamam dersin. Yeri gelince de aslan amcam aslan dayım. Ulan biraz da beni örnek alın beni. Babalığımı örnek alın.
Ya amca haklısın. Ama bu çocuğa da yazık değil mi? Ya ben babalığı öğrenene kadar ne yapacak bu çocuk?
Kocaman ailen var lan senin. Ne yapacak? Bakarız biz çocuğa. Yapmadığımız şey mi?
Eyvallah amca. Sen öyle diyorsan.
Öyle diyorum. Yürü kızının yanına. Kalk. Afiyet olsun. Merhaba Ada. Tanışalım mı? Benim adım Cezayir. Ben senin amcanım. Şimdi birazdan seni bizim eve götürüp yeni ailenle tanıştıracağım.
Hayır, ben Aysun teyzemle gideceğim.
Adacığım, bak benim artık Fransa'ya dönmem gerek. Sen artık babanla kalacaksın bir tane. Bak, buradaki amcalar sana iyi bakacaklar, tamam mı?
Hayır, beni bırakma.
Ada, lütfen. Adacığım, lütfen.
Ada.
Bırak beni, seni istemiyorum. Annemi istiyorum ben.
Ada çok özür dilerim.
Aysun teyze.
Gel kuzum.
Amca ne olur beni anneme götür lütfen.
Tamam kuzum, söz veriyorum. Zamanı gelince seni annenle buluşturacağım, tamam mı?
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.